Merhaba dostlar, arkadaşlar. Merhaba. Herkese gönülden merhaba. Biz kışın da karavanla kamp yapmaya devam ediyoruz. E, haftanın üç günü mutlaka karavanla çıkmayı e, tercih ediyoruz. Şimdi de Beldibi'ndeyiz. Muhteşem bir yer burası. Yani deniz o kadar güzel ki, bakın denizin rengini görüyorsunuz. Yani biz Antalya'yı e, ve sahillerini bu mevsimde daha çok seviyoruz. Çünkü bomboş oluyor. E, yağmurlu ve soğuk olduğu için hava pek tercih etmiyorlar insanlar yürüyüş yapmayı ya da dolaşmayı. E, bu yüzden biz de gelip burada kamp kuruyoruz. Ve o kadar güzel vakit geçiriyoruz ki dolu dolu. E, sabah erkenden gün ışığıyla uyanıp saat beş buçuk altıda oltalarımızı hazırlayıp balığa gidiyoruz. Kahvaltımızı ettikten sonra olta atıyoruz. Yani nasıl vakit geçiriyoruz akşama kadar? O kadar güzel ve çabuk geçiyor ki vakit. Hiç anlamıyorsunuz. Yani televizyon, telefon, interneti kullanmıyoruz çok fazla. Ee, doğanın sesini dinliyoruz, dalgaların sesini. İnanın müzik sesine bile ihtiyaç kalmıyor doğadayken. Ee, ki ben müziği çok severim. Çok güzel oteller var burada. Şu an sezon kapalı olduğu için onların plajlarında ve kenarlarında kalabiliyoruz. Yazın mümkün değil. Bu bölgede park etmemiz mümkün olmuyor. Çünkü Beldibi, Kemer, sahil şeridi tamamen butik otellerle kaplı. İşte Akdeniz. Yani aslında konuşmadan bile e, video birçok şeyi anlatıyor. Konuşmaya ihtiyaç olmadan dalgaların sesi, gökyüzünün maviliği insana birçok şeyi anlatıyor. Artık doğadayken şunu fark ettim. Eşimle birlikte e, konuşma ihtiyacı bile duymuyoruz. Yani doğadayken e, konuşmadan sessizce e, akşama kadar vakit geçirebiliyoruz. Çünkü dalgaların sesi ve doğanın bize anlattıkları bize yetiyor sanırım.
Burada ne doğalgaza ihtiyaç duyuyoruz, ne elektriğe ihtiyaç duyuyoruz. Yani güneş panelimizden aldığımız elektrikle telefonlarımızı şarj ediyoruz. Küçük bir buzdolabımız var. Onda işte e, peynirlerimizi, yoğurtlarımızı koruyoruz. Onun haricinde başka hiçbir şeye ihtiyaç yok. Yiyecek ve güneş panelinden aldığımız elektrik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Dostça kalın.